Herkese yepyeni bir videodan daha merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Bugün Ramazan'ın üçüncü günü, günlerden cumartesi. Dedim ki herhalde ben Ramazan boyunca vlog falan yayınlayamayacağım, çekemeyeceğim. Çünkü çok iyi hissetmiyordum kendimi. Gün içinde işlerimi yaparken bile falan böyle kötü oluyordum ama bugün iyiyim. O yüzden hemen kamerayı açmak istedim. Şimdi mutfağın halısını yıkamıştım dün. Orayı sileceğim, süpüreceğim, kurumuş. Onu sereceğim. Daha sonra da banyoyu temizleyeceğim. Dün banyoyu bile temizleyemedim ki her gün temizlemeye çalışıyorum normalde. Her neyse, dediğim gibi bugün günlerden cumartesi bu arada ve Servet erken gelecek. Dün bana dedi ki bir Bim keşfettim. O kadar büyük ve o kadar güzel ki bizim buradaki BİM'lere nazaran biraz daha fazla şey varmış. Çeşitliliği fazlaymış, daha büyükmüş falan. Yani o BİM'e karşı görmeden yükselmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Sizi de götüreceğim oraya, birlikte gideceğiz. Ee, hem eksiklerim falan var, onları da alayım dedim. Hem de gezeriz istedim böyle, güzel olur. İftar menüsü olarak da e, dünden patates yemeğim vardı. O var, hala var yani, bayağı var. Yiyemiyoruz çünkü. Ne sahurda ne iftarda çok fazla yiyemiyoruz. Bilmiyorum siz de mi öylesiniz? E, onun dışında bulgur pilavı yapacağım. Un çorbası yapacağım. Bir de salata. Hatta biber dolması bile var iki tane. E, onun dışında bir şey yapmayı düşünmüyorum. Tatlı da yapmayacaktım ama şöyle YouTube'da gezerken, shortları geçerken bir ta- e, kurabiye tarifi gördüm arkadaşlar. Pudingle yapılan üç malzemeli. Puding, sıvı yağ ve un. Pudingim de vardı hazır evde. O yüzden onu deneyeceğim. Böyle on dakikada oluyormuş, pişiyormuş hemen. Basit, pratik bir e, kurabiye tarifi olur. E, sadece onun için damla çikolata alacağım üzerine koymak için. Gerekmiyor ama ben öyle yapmak istiyorum. Çünkü böyle damla çikolatanın erimiş halini seviyorum ben. Taner de seviyor bu arada kurabiyeyi falan çok. O yüzden onun için de yapayım dedim. Hem de size de belki fikir olur. Bu şekilde planladım yani. Günümüz böyle geçecek büyük ihtimalle. O zaman günümüz başlasın. Mis gibi kokuyor gerçekten. Bu yıkanan halılar çok iyi arkadaşlar. Yani en ufak bir kirde hemen atıp da yıkayabiliyorsunuz. Çok da güzel kokuyor şu an. Çünkü halı yıkamaların fiyatı şu an inanılmaz artmış durumda. Böyle halılar çok daha bence ekonomik oluyor. Hem de kullanımı daha basit. Mutfağı hallettim zaten, toplamıştım da mutfağı sahurdan sonra. Taner de kahvaltısını yaptı. Sonra toparladım. Bu arada bugün hava muhteşem. Muhteşem yani, bakar mısınız? Hem güneşli hem de böyle üşüten bir hava yok, soğuk değil yani.
Aşağı inmişken de Taner'i biraz parka götürürüz. Ben seni çok seviyorum anneciğim. Bu şekilde. Şimdi ben hemen banyoya gidiyorum. Banyoyu temizleyeceğim. Sonra da katlanacak çamaşırlarım var. Onlar da yeni geldi aklıma açıkçası. Onları da katlayayım. O zamana kadar da Servet gelir zaten diye düşünüyorum. Hava muhteşem gerçekten, çıktık arkadaşlar. Aha, biz parka gidelim öncesinde dedik, Servet'e yakalandık. Babamız geldi. Servet geldi şimdi ama birazcık parkta sallarız, kaydırırız falan.
Hadi babacığım gel.
Babası biraz parkta oynasın mı? Aşkım.
Ya, tamam
Onun için indik çünkü şimdi. Biraz sen park et istersen. Anneciğim geç. Çabuk. Çok güzel hava var. İnanamıyorum. Yaz geldi. Geliyor. Değil mi Sener? Yaz geliyor. Ama salıncaklar dolu. İstersen biraz kaydıraktan kay. Yani hırkayla çıkartacağımız e, şeye gelmişiz kıvama.
Allah'ım arkadaşlar.
Bir saniye, duyamadım. Duyamadım.
Bir daha söyle.
Duyamadım ki. O yüzden yanına geldim. Söyle bakayım, ne diyorsun? Ne diyorsun? Duyamadım anneciğim.
Arkadaşlar vallahi bugün pikniğiydi. Ne piknik ne çocukları geçiyor.
<laughs> Sen şimdi...
Burada bir bebek takip etti benim az önce.
Anladım da sen niye şimdi buraya geldin oturdun? Biz seni parkta oyna diye getirmedik mi anneciğim?
Getirdiniz beni e, oynamayı için ama ben sadece güneş gözlerinden beni unutacaktı, gölgeye geldim.
Hı? Hmm.
Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam.
BİM'e geldik. Yeterince büyük bir BİM oldu zaten belli. <laughs> Boyundan, boyutundan. Reyonlar arası da bayağı gerçekten büyük bir BİM arkadaşlar.
Anne bunu istiyorum.
Tamam anneciğim, at sepete.
Bak abi hoş geldin dedi sana.
Bir tane un alalım.
Peki beş yüz alalım mı ya?
Aşkım gerek yok. Biraz da evde var. Şu an gerek yok yani. Başka ne alacağız?
Zeytin var mı?
Zeytin alsana. Zeytin yok. Taner gelir misin?
Hangisini alayım? Bak gel bir şey söyleyeceğim sana. Yanıma gel.
Hı hı.
Tamam, burada işleri var.
Şimdi damla çikolata alacaktım. Damla çikolataya bakıyorum. Sanırım burada. Böyle paket olarak alayım. Zaten on dokuz beş yüzmüş.
Al sana.
on dokuz buçuk.
Üstüne sürmeyelim olur mu? Arka gitmiyor.
Evet var. Peynir var. Tereyağı alacaktım ben. Aslında bunun tereyağını çok beğeniyorum. Tereyağı nerede? Her zaman aldığımız tereyağı vardı ya. Şurada sanırım. Evet, kaşar peyniri de alacağız bu arada.
Onu bilmiyorum.
O muydu en son aldığımız?
Evet, onu almıştım.
Tarihine bakıp alalım mı onu?
Anne, tam size göre, tam size yardım ediyordum zaten, yardım etmiştim.
Efendim anneciğim.
Ne söylüyorum ya?
<laughs> Tamam, koyalım onu da. Koy anneciğim. Vermel alacağım arkadaşlar. Bunları kullanmadık daha önce. Yani bulutu kullandık ama bu şeyleri kullanmamıştık. Çok güzel kokuyor. Abime de bakacağım.
Şimdi de kalıyor.
Ona göre alacağım.
Hı hı.
Bu çok ağır kokuyor.
Evet, ben de o gün pembe aldım diye hatırlıyorum.
Pembeyi alayım. Ama çamaşırlarda farklı olabilir kokusu, biliyor musun? Yıkadıktan sonra değişebilir yani.
Kuzenim çok seviyor şey.
Şöyle banyo seti gelmiş. Mesela bizim BİM'de yok bu. yüz on dokuz lira. Filtre kahve makinesi gelmiş. dört yüz elli dokuz lira fiyatı. Bir de sütlü Türk kahvesi makinesi gelmiş. yedi yüz liraya. Şöyle ikili meşrubat bardağı. altmış beş lira. Taner zıplama anneciğim. Servet bak kek. Kek kalıbı.
Ben de ona bakmıştım aslında, güzel duruyor.
Ve şeyi de boyutu falan da güzel bizim için aslında. Benim kek kalıbım bayağı kötü olmuştu arkadaşlar. O yüzden yeni bir tane kek kalıbı istiyordum aslında ama. Nasıl sence?
Diyor mu? Ben de ona baktım az önce de.
Servet de burada yaramazlık yaptı. Bisikleti devirdi. <laughs>
Allah'ım yarabbim. Ver.
Şöyle kavanozlar var. Önce bunlara bakalım. Bak Servet, bizim orada yok. Oradaki BİM'de yok bunlar.
Kızım buraya görmüyor musun rafları zaten?
Şu büyük olanlar Paşabahçe'ninmiş bu arada, altmış lira, elli dokuz lira.
Burada bu kadar raf da yok. Ondan seçenek yok.
Küçükleri de kırk dokuz liraymış.
Anne.
Hatta bir küçükleri de otuz dokuz lira.
Anneciğim.
Efendim bir tanem.
Ben oyuncağıyla oynarken kavanoza mışını dökülmüşünü izlemiştim.
Hmm, bu ne? Kırılmış ama çok tatlı, inekli. Fincanlı çaydanlık yüz yetmiş dokuz liraymış. Çift kişilik yatak örtüsü. üç yüz yetmiş beş lira. Yorgan gelmiş bir de şöyle çift kişilik dört yüz liraymış fiyatı. Bir de şöyle mutfak havlusu varmış. Mikrofiber, fiyatı da yirmi altı buçuk. Eve geldik arkadaşlar. Hemen aldıklarımı şöyle çıkarttım size göstermek için. Bu arada saat neredeyse üç oldu. Biraz dışarıda kaldık. Ee, şöyle un aldım iki kilo. Biraz da evde vardı. Şunu aldım, zaten gösterdim, kokusu çok güzeldi. Bunu kullanmadım daha önce. Bu jelatini biraz farklı bunun, böyle dokusu falan. E, hiç daha önce kullanmadım dediğim gibi ama kokusu çok güzeldi. Gizemli Bahçeymiş ismi. Şöyle bir kaşar aldık. Zeytin çok yemiyoruz. O yüzden aldığımız zaman böyle küçük boy alıyoruz. Tereyağı aldık bir tane şöyle. <clears throat> Margarin aldım. Taner çok seviyor bunu. O yüzden aldım limonata. Buzdolabı poşetim bitmişti. Buzdolabı poşeti aldım bir tane. Dediğim gibi bahsetmiştim zaten videonun başında da. Ee, bir kurabiye yapacağım. Ee, o yüzden damla çikolata aldım onun için. Şu mister Green'in mikrofiber temizlik bezlerinden aldım. Bunu mutfakta kullanmak için aldım. İçinde dört adet varmış. Şöyle bir kek kalıbı aldım. Orada da bahsetmiştim. Kek kalıbım bayağı kötü olmuştu. Onu o yüzden kullanmıyorum artık. Yeni bir tane almak istiyordum. Bu da görmüşken şeyi hoşuma gitti. Küçüklüğü falan boyutu. O yüzden aldım. Fiyatını da zaten orada göstermiştim diye hatırlıyorum. Biraz da şöyle soğan aldım. Bim'den gerçekten çok güzeldi o gittiğimiz Bim'de. Sebzesi meyvesi de güzeldi ama zaten sebzemiz meyvemiz vardı bizim. O yüzden böyle gereken ihtiyaçlarımızı aldık. Bezin bir tanesini açtım arkadaşlar. Size de göstermek istedim. Gerçekten bu kadar güzel çıkacağını da tahmin etmemiştim. O kadar güzel ki.
Gördün mü? Ben sana demiştim çıkmadan önce.
Çok iyi yani. İçinden de dediğim gibi dört tane çıkıyor bunların. Valla fiyatı yirmi beş lira falan. yirmi beş lira mıydı bu bezler?
Evet.
Mikrofiber bezler yirmi beş lira. Ama çok iyi yani gerçekten.
Şimdi un çorbasının yapımına başladım arkadaşlar. Tereyağını koydum. Birazdan ununu ekleyeceğim. Daha önce tarifini vermiştim zaten ama yine de çekmek istedim. Yapmayacağım, o yüzden iki yemek kaşığı un yeterli olur diye düşünüyorum. Biraz tepeleme koydum zaten. Şimdi bunu güzelce kavuruyoruz. Bir yemek kaşığı kadar da salça koyuyorum arkadaşlar. Salçalı yapacağım ben. Bununla beraber güzelce kavuruyoruz. Suyumu da ısıttım. Ve çorbam hazır arkadaşlar. Kıvamı da çok güzel. Rengi aslında biraz daha koyu ama kamerada biraz açık görünüyor. Turuncu rengi aslında, sarı gözüküyor. Altını kıstım. Pişmesini bekleyeceğim şimdi. Diğerleri için erken daha saat. Saat altı oldu arkadaşlar. Ben e, kurabiye yapmak için mutfağa geçtim tekrardan. Malzemeleri gösterip hemen başlayacağım. Şöyle bir paket puding kullanıyorum. Kakaolu puding. Bir çay bardağı sıvı yağ ve aldığı kadar da un kullanacağız. Bu kadar malzemeleri gördüğüm en kolay kurabiye tarifi gerçekten. Ben içine e, dediğim gibi damla çikolata da koyacağım. Siz koymak zorunda değilsiniz. Fırında da on dakika kadar kalıyormuş. Hep birlikte şimdi yapalım bakalım. Kendime inanamıyorum. Çektim zannedip çekmemişim. Her neyse daha yeni başlamıştım zaten. Ee, bir paket pudingi döktüm. Çay bardağı sıvı yağına döktüm. Güzelce karıştırdım. Şimdi aldığı kadar un koyacağım içine. Hamurumun kıvamı böyle ele yapışmayacak bir hamur oldu arkadaşlar. Şimdi tepsime yağlı kağıdımı serdim. Şekil vereceğim. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben yuvarlak yapacağım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Pilavımı da koydum arkadaşlar. O da oluyor, altını kıstım. Burada da e, kıvırcıklarımı sirkeli suya koydum. Birazdan salatamı yapacağım. Fırından çıkardım arkadaşlar ama yumuşak, çok yumuşak kıvamlı bir kurabiye oldu. Tadı da güzeldir inşallah. Şimdi hemen servis tabağına alacağım. Görüntüsü de bu şekilde. Elimle de alabilirim arkadaşlar ama biraz sıcak. Beklemek istemedim. İftarımızı yaptık arkadaşlar. E, hepimizin oruçlarını Allah kabul etsin inşallah. Şimdi çay faslına geçiyoruz. Biz biraz ara veriyoruz. Ondan sonra çay içiyoruz. Saat şu an on falan yani. E, kurabiyenin de tadına baktık. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Denemenizi tavsiye ederim. O zaman bir sonraki videoda tekrardan görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.